Selamlar sevgili öğrenciler. 5. sınıflar için 2020 yılında yapılan bursluluk sınavı fen sorularını çözeceğiz. Sorularımız ilk dönem konularını kapsıyor. Çünkü pandemiden dolayı o sene yapılan sınavda tamamen bütün müfredattan sorulmamıştı. Sadece ilk dönemden sorulmuştu. İlk dönemden sorulması hasebiyle ilk dönem konularını öğrenmeniz için 25 tane sorumuz var. Hem konu tekrarı yapmış oluruz hem de güzel bir öğrenme gerçekleştiririz. Hadi başlayalım sevgili öğrenciler. Birinci sorumuz birinci ünitemizden. Yeryüzündeki yaşamın kaynağı olan sıcak gazlardan oluşan, çevresine ısı ve ışık yayan yıldız aşağıdakilerden hangisidir? Ay ısı ve ışık kaynağı değildir. Aynı zamanda bir yıldız değildir. Bildiğiniz gibi bir uydudur. Doğal bir uydu. Şimşek zaten bildiğiniz gibi yağmur yağması esnasında yağmur yağmadan önce gerçekleşen bir hava olayıdır. Bulut da yeryüzündeki su buharının gökyüzünde oluşturduğu bir maddedir. Güneş ise hem ısı ve ışık yayan hem de yıldız olan orta büyüklükte bir yıldızdır sevgili gençler, sevgili öğrenciler. 7. sınıfta güneşin, yıldızların özelliklerini daha detaylı öğreneceksiniz. Birinci sorumuzu böyle geçtik. İkinci sorumuza bakalım gelin. Dünyadan bakıldığında Güneş ve Ay'ın yaklaşık aynı büyüklükte olduğu görülmektedir. Gerçekte Güneş Ay'dan daha büyük olduğuna göre dünyadan bakıldığında ikisinin de aynı büyüklükte görülmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Güneş ve Ay'ın dünyaya olan uzaklıkları tamamen farklıdır. Çünkü Ay'ın dünyaya olan uzaklığı 300 bin kilometre iken Güneş'in dünyaya olan uzaklığı 152 milyon kilometredir. Güneş Ay'dan kat ve kat büyük olmasına rağmen Güneş'in dünyaya olan uzaklığı daha fazla olduğu için Güneş Ay ile aynı büyüklükte gözükür. A şıkkında Güneş'in kendi etrafında dönme hareketi yapması demiş. Güneş'in kendi etrafında dönme hareketi yapmasıyla bir ilişkisi yok. Güneş'in aydan daha sıcak olması bir ilişki yoktur. C şıkkında dünyaya göre Güneş'in aydan daha uzakta olması demiş. Evet, cevabımız C şıkkı olur sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuzda ise rüzgar, yağış gibi hava olayları aydan görülmez. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Ayda bilindiği gibi ayak izi Bundan 30 yıl 40 yıl önce astronotlar aya ayak bastıklarındaki ayak izleri halen durmaktadır. Çünkü ayda rüzgar yoktur. Evet, doğru. Ayda yağış yoktur. Bunun sebebi hangisidir? A. Ayın yüzeyinde kayalıkların olması. Hayır, ayın yüzeyinde tozlar da vardır. Kayalar da vardır. Ayın atmosferinin dünyaya göre yok denecek kadar az olması. Evet sevgili öğrenciler, burada atmosfer geçiyor. Bütün hava olayları atmosferde gerçekleşir dünyamızda. Ayın bir atmosferi olmadığı için hava olayları dediğimiz rüzgar, yağış gibi hava olayları ayda gerçekleşmez. Cevabımız B şıkkı olur sevgili öğrenciler. Dördüncü sorumuz ne diyor? Bakalım. Aşağıdaki özelliklerden hangisi Ay'a ait değildir? Şekli küreye benzer. Doğrudur. Bir ışık kaynağıdır. Hayır. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Evet, yapar. 27 gün. Dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Evet, 27 günde onu da tamamlar bilindiği gibi. Şimdiki sorumuz da zaten onunla ilgili. Beşinci sorumuzda ayın daire etrafında dolanma süresi ile, yani daireye bir uygun kelime yerleştireceğiz sevgili öğrenciler. Ayın daire etrafında dolanma süresi ile kendi etrafında dönme süresinin eşit olmasından dolayı dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Ayın daire etrafındaki dolanma süresi derken dünya etrafındaki dolanma süresi 27 gündür. Kendi etrafındaki dönme süresi de 27 gündür. O nedenle ayın dünyadan bakıldığında hep aynı yüzü gözükür. O zaman daire yerine dünya yazmamız gerekecek. Devamında kare dünya etrafındaki dolanımını 27 günde tamamlar. Dünya etrafındaki dolanımını 27 günde tamamlayan gök cismi aydır. Dünya yıldız etrafındaki dolanımını 360 gün 6 saatte tamamlar. Dünya güneş etrafında dolanır. Cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler, uygun şekilde yerleştirildiğinde. Peki gelelim 6. sorumuza. Ne diyor 6. sorumuz bakalım. Fen bilgisi öğretmeni Ali'ye ödev olarak bu akşam ayı gözlemle ve hangi ana evrede olduğunu tespit et diyor. Ali yaptığı gözlem sonucu ayın dünyaya bakan yüzünün tamamen aydınlandığını görüyor. Buna göre Ali ayı hangi ana evrede gözlemlemiştir? Dünyadan bakıldığında tamamen aydınlık olduğu evre ayın, sevgili öğrenciler, buna güneş dersek bu dünya olursa ay Dünyanın güneşe bakan tarafında değil de dünyanın güneşe bakmayan tarafında olduğunda, bu da ay olsun, dolunay evresidir. Çünkü güneşten aldığı ışık tamamen bütün yüzeyine yansır ve dünyadan bakıldığında sevgili gençler parıl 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 gözükür. Ayın bu evresi dolunay evresidir. Ay sevgili öğrenciler bilindiği gibi güneşle dünya arasında olduğunda ise sevgili öğrenciler yeni ay evresi adını alır. Bunu karıştırmayalım. Burası yeni ay, burası dolunay. Devamında 7. sorumuz ne ile ilgili bir soru? Kuvvetle ilgili bir soru. Bakalım sorumuza. Her bir bölmesi 1 Newton'u gösteren, hemen işaretledik. Her bir bölmesi 1 Newton'u gösteren özdeş dinamometreler kullanılarak KLM cisimlerinin ağırlıkları şekildeki gibi ölçülüyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Artık her bir bölmenin 1 Newton'u gösterdiğini okuduk. Devamında K cismi tartıldığında 2 bölme, K ve L cismi tartıldığında 3 bölme, M cismi tartıldığında ise 5 bölme bir uzama gerçekleşmiş. KLM cisimlerinin dinamometreye uyguladıkları kuvvetler hangisinde doğru verilmiştir? Cisimlerin bağlı olduğu iplerin ağırlıkları önemsenmeyecek. K cismi 2 bölme uzattığına göre K'nın ağırlığı 2 Newton. K'nın ağırlığı 2 Newton ise K ve L beraber 3 bölme uzattığına göre L'nin ağırlığı 1 Newton. M tek başına 5 bölme uzattığına göre M'nin ağırlığı da 5 Newton olur. O zaman cevabımız sevgili öğrenciler K2, L1, M5, D şıkkı olacaktır. 8. sorumuzda uçakların ön kısımlarının sivri olması diye gidiyor ama öğretmenim bir hata yaptınız. Evet, bir hata yaptım. İlk önce soru kökünü okumam gerekiyor. Zamandan kazanmam için. Yukarıdakilerden hangileri hava direncini azaltmak için diyor. Hava direncini azaltmak için yapılmıştır. Hava direncini azaltmak için bilindiği gibi uçakların veya roketlerin uçları sivri yapılır. Çünkü havayı yararak geçmesi istenir. Uçakların ön kısımlarının sivri olması hava direncini azaltmak içindir. Jet uçaklarının iniş sırasında arkasındaki paraşütleri açması hava direncini arttırmak içindir ki araç durabilsin. 3. Bir paraşütçünün yere inerken havada açmış olduğu paraşütün yüzeyinin büyük olması, evet paraşütün yüzeyinin büyük olması da hava direncini azaltmak değil arttırmak içindir. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olur sevgili öğrenciler. Paraşütçünün hava direncini azaltmadığını düşünün. O zaman pardon arttırmadığını düşünün. O zaman yere çok hızlı iniş yapacaktır. Çok hızlı iniş yapmak da onun için hiç sağlıklı bir durum olmaz. Bu hayata Veda edebilir, değil mi? Günlük hayatımızda kullandığımız aşağıdaki eylemlerin hangisinde sürtünme kuvvetinin azaltılması hedeflenmiştir? Sürtünme kuvvetinin azaltılması diye belirtiyoruz önemli yeri. A. Arabayı durdurmak için frene basılması. Frene bastığımızda sürtünme kuvveti ne yapar? Artar sevgili öğrenciler. B. Kışlık ayakkabıların tabanlarının girintili çıkıntılı olması sürtünme kuvvetini arttırır. Kapı menteşelerinin yağlanması ise sevgili gençler sürtünme kuvvetini azaltıcı etkiye sahiptir. Kışın otomobillere kar lastiği takılması da gene sürtünme kuvvetini arttırmaya yönelik bir uygulamadır. Geçelim 10. sorumuza. Ne diyor 10. sorumuzda? Fatma 1, 2, 3 üzerinde duran özdeş cisimleri özdeş dinamometreler kullanarak, bakın sevgili gençler, cisimlerin özdeş olduğunu, dinamometrelerin özdeş olduğunu belirtiyoruz. Kullanarak çekip hareket ettirmeye çalışmaktadır. Fatma cisimlerini hareket ettirmek için zemin üzerindeki cisimlere sırasıyla 2 Newton, 5 Newton ve 10 Newton'luk kuvvetler uyguluyor. Buna göre zeminlerin cinsleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili öğrenciler, cismi hareket ettirebilmek için en fazla kuvvet uyguladığımız zeminin sürtünmesi en fazla olacak. O zaman sürtünme en fazla 3. yüzeyde, en az ise 1. yüzeyde olacak. Baktığımız zaman birinci zemin toprak demiş, ikinci zemin fayans, üçüncü zemin cam. Bunlar içerisinde camın sürtünmesi en azdır. A şıkkı olamaz gençler. B şıkkında birinci zemin kum, ikinci zemin çakıl, üçüncü zemin buz demiş. Gene üçüncü zemine sürtünmenin en az olduğu buzu yazmış. B şıkkı da olamaz. C şıkkında buz, tahta, zımpara. Sevgili gençler, bunlar içerisinde sürtünmenin en az olduğu buz, en fazla olduğu zımparadır. Orta düzeyde olan ise tahtadır. Tam da bizim 1, 2, 3 şeklimize uygundur. Cevabımız C şıkkı olur. 11. sorumuzda sürtünme kuvveti demiş. Bla bla bla, hemen bir okuyalım. Kutuya hep aynı kuvveti uygulayarak masa üzerinde 4 farklı yüzey için hareket ettirdiğinde hangi yüzeyde daha az sürtünme kuvveti meydana gelir demiş. Hemen bakalım paragrafımızı ne diyor? Sürtünme kuvveti tüm yüzeylerde aynı mıdır diye düşünen Ayşe bununla ilgili bir etkinlik yapıyor. Buna göre küp şeklindeki bir karton kutunun 4 yüzeyini ayrı ayrı kumaş, keçe, zımpara kağıdı ve cam ile kaplıyor. Hangisinde daha az sürtünme kuvveti meydana gelir demişti. Tabii ki sürtünmesi en az olan, yani pürüzlü yüzeyi en az olan da sürtünme kuvveti en azdır. Bunlar içerisinde pürüzlü yüzeyin en az olduğu camdır. Sürtünme kuvvetinin de en az olduğu yüzey cam, A şıkkı olacaktır. 12. sorumuzda ne diyor? Bakalım bakalım.
100 Newton'luk bir kuvvet uygulandığında K dinamometresi 10 cm, L 20, M 30, N dinamometresi 40 cm uzamaktadır. Buna göre K, L, M, N dinamometrelerin hangisinde en hassas, en duyarlı ölçüm yapılmıştır? Sevgili öğrenciler, dinamometrelerin yayı ince ise çok uzar. Çok uzarsa en milimetrik ölçümleri bile yapabilir. Demek ki dinamometrenin uzama miktarı onun hassas ölçüm yapmasına sebep olur. O zaman bu sorumuzun cevabı N dinamometresi yani D şıkkıdır. Ama soru şu şekilde gelseydi. Peki en büyük kuvvetler hangi dinamometre ile ölçülür deseydi K diyecektik. Çünkü K hemen uzamıyorsa esnekliğini de ne yapmaz? Kaybetmez. Daha ağır, daha büyük cisimleri K ile tartabiliriz, ölçüm yapabiliriz sevgili gençler. 13. sorumuz. Özdeş kuşu diyorum. Özdeş kutuları taşıyan aynı malzemeden yapılmış K, L, M, N paraşütleri. Özdeş kutu yani ağırlıklar eşit. Aynı anda aynı yükseklikten açılmıştır. Buna göre hangi paraşütün hareketi sırasında oluşan hava direnci en fazladır? Hava direncinin en fazla olması demek yüzeyin en büyük olması demek. Yüzeyin en büyük olduğu, hava direncinin en fazla uygulanacağı paraşüt M kutusunu taşıyan paraşüttür sevgili gençler. Bunu da bitirdik. Geçelim diğer sayfamıza, 14. sorumuza. Aşağıdaki örneklerden hangisi kırağılaşma olayı değildir? Sevgili gençler, kırağılaşma nedir? Kırağılaşma biliyorsunuz maddeler katı, sıvı ve gazdır. Maddenin gaz halden katı hale geçmesine kırağılaşma denir. Yani maddenin ısı vermesi gerekir. A şıkkında buzdolabından çıkarılan şişenin dışında su damlacıklarının oluşması. Sevgili gençler, bu olayda da ısı verilir. Buzdolabından çıkardığımız şişenin dışındaki su damlacıkları gaz maddeden sıvıya geçmek yani yoğuşmaktır. Cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıklarımızda B ve C, D ve okuduğumuzda soğuk havalarda su buharının yapraklarında katı hale geçmesi, evet, kırağılaşma. Atmosferdeki su buharının ani soğuk havayla karşılaştığında kara dönüşmesi, yani aniden kara dönüşmesinden bahsediyor. Gazdan direkt katıya geçiş, o da nedir? Kırağılaşmadır. Ani kelimesi bizim için burada önemli. Eğer normalde kar yağışı deseydi, kar yağışı sevgili gençler direkt gazdan katıya geçiş değildir. Gaz sıvı katıdır ama aniden geçiş dediği anda burada bunu dolu gibi düşünebilirsiniz. Bu bir kırağılaşmadır. Kış aylarında su buharının araba camlarında buzlanmaya neden olması da gene kırağılaşma örneğimizdir.
18. sorumuz güzel bir grafik sorusu. Isı sıcaklık grafik sorusu. Başlangıç sıcaklığı 25 derece olan saf etil alkol 20 dakika ısıtıldığında 78 derece Celsius'ta kaynamaya başlıyor. Kaynama sıcaklığı eşittir hal değişim sıcaklığı sevgili öğrenciler. Isıtma işlemi düzenli olarak 10 dakika daha devam ettirildiğinde kaynama olayı gözleniyor. Demek ki kaynaması 78 derecede başlamış ve 10 dakika kaynamış. Buna göre bu olayın sıcaklık zaman grafiği hangisidir demiş. İlk sıcaklığımız 25 derece olacak. Hepsine bakıyoruz 25. Bu 25 değil, D şıkkını eledik. 78 derecede kaynayacak. B şıkkında herhangi bir kaynama gerçekleşmemiş. C şıkkında da 78 derecede kaynama olsaydı düz çizgi olurdu. O da doğru değil. Tek şıkkımız geriye ne kaldı? A şıkkı kaldı. 25 derecede 20 dakika boyunca ısıtılmış. 78'e gelince kaynamaya başlamış çünkü sıcaklık artmamış, sabit. 10 dakika 20'den 30'a kadar da 10 dakika kaynamış. Cevabımız A şıkkı oldu sevgili gençler, sevgili kuzular. 16. soru. Isı ve sıcaklık kavramları aşağıdaki cümlelerin hangisinde doğru kullanılmıştır? Bugün havanın ısısı çok yüksek. Havanın ısısı değil, havanın sıcaklığı çok yüksek olmalıydı. B şıkkı, termometrede ölçülen ısı 20 derece Celsius'tur. Isı değil, sıcaklık ölçülür termometreyle. C şıkkı, su kaynarken sıcaklığı 100 derece Celsius'tur. Hemen işaretliyoruz. Kaynarken sıcaklığı 100 derece Celsius. Evet, sıcaklığın birimi derece Celsius'tur. Bu bilgi doğrudur. D şıkkında ıslak çamaşırlar kururken etraftan sıcaklık alır. Etraftan sıcaklık değil, ısı alır olmalıydı. Bunun doğrusu da. 17. sorumuz. Isı alışverişinin gerçekleştiği aşağıdaki olayların hangisinde altı çizili madde ısı verendir? Hemen bakalım. Buzu elimizde tutmak, buz elimizden ısı alır. Elimizi mangaldaki ateşe yaklaştırmak, elimiz mangaldan ısı alır. Kaynar sütün içine bal ilave etmek, sütten bal ısı alır. Süt ısı veren maddedir. Cevabımız C şıkkı olur sevgili gençler. Sevgili kuzular diyelim. Kendi sınıfım gençler demesini istiyor, gençler dememi istiyor ama hani daha bir genç olmanıza bir yıl, bir buçuk yıl daha var sevgili kuzular. Devam. Dilimde 8'lerden 7'lerden alışmış gençler demeye, gençler de diyeceğim arada ama kuzular daha güzel gidiyor. Daha sevimli oluyorsunuz. 18. Isı ve sıcaklık kavramlarını ayırt etmek amacıyla bazı sorular sorulmuş ve bu sorulara verilen cevaplar tabloda gösterilmiştir.
Birinci soruya verilen cevaba göre nokta nokta ile gösterilen boşluğa ısı veya sıcaklık yazıp diğer sorular yanıtlandığında hangi numarayla gösterilen cevap yanlıştır? Birinci sorumuz enerji midir demiş. Hayır demiş. Enerji değilse bu tabloya sıcaklık yazacağız. Çünkü sıcaklık bir enerji değildir. Enerji mi demiş? Evet demiş. O zaman burası ısıdır. Sonrasında birimi nedir? 1, 2, 3, 4 ne ile ölçülür? 3, 4 ile cevabı demiş. Ve hangisi yanlıştır soruyor. A şıkkında 1. Sıcaklık birimi Celsius'tur. Doğru. 2. Jül ya da kalori. Birimi ısının jül ya da kaloridir. Doğru. C şıkkı 3. Ne ile ölçülür? Sıcaklık termometre ile ölçülür. Doğru. 4. Dinamometre ne ile ölçülür de pardon. Ne ile ölçülür demiş ısı için. Dinamometre demiş. Dinamometre ile ölçülmez. Kalorimetre kabı ile ölçülür sevgili öğrenciler. 19. Bir bilgi daha vereceğim. Bu aramızda kalsın. Isı aslında ölçülebilen bir büyüklük değil de ısının kendisi değil, alınıp verilebilen kısmı ölçülebilir. Bu 8. sınıf konusu LGS'de çıkıyor. Bunu şimdiden öğrenirseniz 8. sınıfta öğretmeninize hava atarsınız sevgili kuzular. 19. Sıcaklığın 25 derece olduğu bir odada sürahideki portakal suyuna buz parçaları atan Ayşe bir süre sonra buz parçalarının kaybolduğunu gözlemlemiştir. Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Buz parçaları kaybolmuşsa 25 derece sıcaklıktaki sürahi içerisinde buz parçaları katı halden sıvı hale geçip erimiştir. A şıkkında ne diyor? Doğrudur soruyor. Buz parçaları süblimleşmiştir. Hayır. Portakal suyu ısınmıştır. Hayır. Portakal suyu ısı vermiştir. Portakal suyu donmuştur. Buz parçaları eridiğine göre, yani kaybolduğuna göre portakal suyu daha sıvı halde. Buz parçaları erimiştir. Evet sevgili gençler, doğru cevabımız buz parçaları erimiştir olmalı. Hocam siz de yanlışlara tik atıyorsunuz, doğrulara çarpı atıyorsunuz. Bazen arada karışıyor sevgili kuzular. Eter ile suyun erime ve kaynama noktaları tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sevgili öğrenciler, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu sınavın en zor sorusu buydu. Bir yıldız atalım bu soruya. En zor soru. Bu soru değil, resmen zoru sevgili gençler, sevgili kuzular. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Eterin erime noktası eksi 116, kaynama noktası 35. Suyun erime noktası 0, kaynama noktası 100. Eter eksi 116'nın altındaki sıcaklıklarda katı halde, eksi 116'dan ve 35'in arasında sıvı halde, 35'ten sonra gaz halde. Aynı şey su için de geçerli bu aralıklar. Peki bakıyoruz, suyun donma noktası 0 derece Celsius'tur. Erime noktası ve donma noktası maddeler için eşittir. Doğru.
B şıkkı 110 derece sıcaklıkta su gaz halde bulunabilir. 110 derece 100'den sonra su nedir? Gazdır. Doğru, bulunabilir. C şıkkı 0 derece sıcaklığında eter buharlaşmaz. Eterin kaynama noktası 35 ama sıvı maddeler her sıcaklıkta buharlaşabilir. 0 derecede de eter sıvı halde olduğu için 0 derecede yüzeyinde buharlaşma gerçekleşebilir sevgili kuzular. Bir bilgide eter ısıtıldığında 35 derecede her yerinde buharlaşma olur. Evet, kaynama noktası dediğimiz sıcaklıkta maddeler hızlı buharlaşma gerçekleşir. Bu da her yerinde buharlaşma olarak karşımıza çıkar sevgili kuzular. 21. sorumuz. Aşağıda bazı canlı türleri verilmiştir. Resimlerde verilen canlılar aşağıdaki gruplardan hangisine aittir? Balık ne diyor? Sürüngen sevgili gençler ve tavşan hepsi nedir? Hayvanlar grubuna dahildir sevgili gençler, sevgili kuzular. Kolay bir soru olmuş ama olsun. Kolay soruya da ihtiyacımız var. 22. Bazı çeşitlerini besin olarak tükettiğimiz, bazı çeşitlerini, hangi çeşitlerini? Kültür mantarlarını. Ancak zehirli türleri de olan, evet zehirli türleri de var ve hamurun mayalanmasında kullanılan mantarlar. Evet öğretmenim kullandınız zaten, soruyu çözdünüz. Aşağıdakilerden hangisine aittir? Tabii ki mantarlar grubuna aittir. 23. Bir öğrenci omurgalı hayvanlara örnekler vermesi istendiğinde kaplumbağa, penguen, solucan ve yarasa örneklerini veriyor. Bu öğrencinin verdiği örneklerden hangisi yanlıştır? Omurgalı hayvanlardan kaplumbağa sürüngenler, penguen kuşlar, yarasa memeliler, evet hepsi omurgalı bunların ama solucan omurgasızdır sevgili kuzular. Tenya, yassı solucan gibi örnekleri vardır. 24. Aşağıdakilerden hangisi memeli hayvanlardan değildir? Yunus yüzen memeli, yarasa uçan memeli, ayı karada yaşayan memeli, kertenkele ise sürüngendir, bir memeli değildir kuzular. Gelelim bir soruya daha. Ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi memeli hayvanların özelliklerinden biridir? A. Suda yaşayanlar solungaç solunumu yapar. Suda yaşayan memeliler kimler? Yunus ve sevgili öğrenciler balina. Yunus ve balina suda yaşıyorlar. Yüzgeçleri var diye düşünebilirsiniz. Hayır. Vücutlarının üst kısmında bir açıklık var. Yüzerken zaten balina ve yunusun suyun yüzeyine çıkma sebebi havadan oksijen almaktır. Aldıkları oksijeni de uzun süre depolayarak suda uzun süre gidebilirler. Yani solungaç solunumu yapmazlar.
B şıkkı yavrularını sütle besler diyor memeliler için. Yani bu yunus ve balina nedeniyle suda yaşayanlar solungaç solunumu yapar dediğimizde bu yanlış oldu. B şıkkı yavrularını sütle beslerler. Evet, memelilerin hepsinin ortak özelliği yavrularını sütle beslemeleridir. Vücutları tüylerle kaplıdır demiş. Evet, vücutları tüylerle kaplı değildir. Kuşların için geçerlidir bu. Hepsi karada yaşarlar. Hepsi karada yaşamazlar. Dediğimiz gibi suda yaşayan yunus ve balina gibi türlerimiz vardır. Cevabımız zaten B şıkkı olmuştur. Sevgili öğrenciler, ben Soner Hoca, Adım Adım Fen kanalında soru çözümlerine devam edeceğiz. Beğendiyseniz konu anlatımımızı kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Arkadaşlarınıza kanalımı önerebilirsiniz. Hepinize bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.